Bir gün Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Van'da Nurşin Camii'nde nasihatlerde bulunurken cemaate anlatacağı konuya dikkat çekmek için talebesi Molla Resul'e hitap ederek, "Kardeşim, size günahkar bir genç teslim edilse, bütün imkan sizin elinizde olsa, bunu ıslah ve terbiye edin denilse, siz ne kadar uğraşsanız genç namaz kılmazsa, oruç tutmazsa, şer'i kuralları uygulamazsa ne yaparsınız diye sorar. Orada bulunan alim ve fazıl zatlar, "Seyda, vallahi bu feraizi yerine getirmezse biz önce tehdit ederiz, olmazsa döveriz, daha da olmazsa o genci hapsederiz. Çünkü şeriat buna izin vermiştir derler. Üstad onlara hitaben, "Kardeşlerim, işte burada benim fikirlerimle sizinki uyuşmuyor" dedi. Orada bulunanlar, "Peki siz ne yapardınız?" diye sordular. Üstad şu cevabı verdi. O gence önce iyilikle söylerim, sonra farzları yaparsan seni hediyeyle taltif ederim derim. Yine yapmazsa bir tarafa çekilip ağlayarak, "Ya Rab, bu genci yakma, merhamet et. Çünkü ıslah etmek senin elindedir" diye yalvarırım. Sizinki neye benziyor biliyor musunuz? Arkadaşınızla harbe gittiniz. Arkadaşınız kaza eseri düşmana esir düştü. Onu kurtarmaya çalışmayıp iyi oldu, yakalanmasaydı demeye benzer. Veya gezmeye çıktınız, arkadaşınız suya veya bataklığa düştü. Elinden tutup çıkartır mısınız? Yoksa bir tekme de siz atıp iyi oldu düşmeseydin mi dersiniz? İşte mühim olan onu cehennemden ve bataklıktan kurtarmaktır. Kurtaramazsanız hem dünyası yıkılacak hem cehenneme yollanacak. İşte Bediüzzaman'ın bu engin ve zengin şefkati gibi bizler ister anne baba olalım, ister öğretmen veya hoca olalım, bu hikmetli ve şefkatli muameleden ders alıp gençlerimizi yetiştirmeye çalışmamız lazım ve elzemdir.